Üç arabasına yetişeceğiz herhalde Esra.
Hı hı.
Üçte oradan kalkar. Yavaş yavaş gidelim. Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Anne kız çıktık. Ne zamandır dışarıya çıkmıyoruz arkadaşlar. Hastalık döneminden sonra çıkasımız da gelmiyor. Ev sürekli de yağmur. Bugün bulutlu ama yağmur yok. Bizim de işimiz var. Nüfus müdürlüğüne gidiyoruz. Esra'ya yeşil pasaport çıkartacağız. Belgeleri hazırladık. P T T'den aldığımız.
Aldım.
Gerçi o sisteme düşüyormuş. Parasını yatırdık, harç parasını. Babamız da çalıştığı yerden, emekli olduğu yerden o da belgesini ayarladı. Şimdi nüfus müdürlüğüne gidiyoruz ve pasaport, yeşil pasaport işlemini başlatacağız. Ula minibüsünü bekleyeceğiz ya da aşağı taraftan gelen hangi minibüs olursa onunla gideceğiz.
elli beş geçiyor.
Ha, yetişiriz ya. Onu beklerken başka minibüs gelirse onunla da gideriz. İşlerimizi halledip geleceğiz Allah'ın izniyle. Minibüsten indik. Teyyarenin orada indik. Teyyare durağı var. Öyle diye geçiyor. Şimdi şuradan gidip nüfus müdürlüğüne gideceğiz. Hava çok soğuk değil ama değil mi Esra?
Üşüyorum ben.
Üşüyor musun? Bana iyi geldi.
Ya da belki üstümdeki ince olduğu için.
Olabilir, için ince ya.
Bilerek kalın giymek istemedim, yoksa sıkılırım. Sağdan mı yukarıdan mı?
Çok güzel. Soldan gidelim, oradan karşıya geçelim.
Ay iyice bir şey değil mi? Kapandı hava.
Evet, şu karşısı çok kapandı.
Aşağıdan. Kesin beş on dakika sonra bir bastıracak, sonra duracak yani.
Nüfus müdürlüğünde mesai bitene kadar <laughs> kalırız.
Beş buçuk altıya kadar.
Oradan karşıya geçeriz. Orada da babanı bekleriz.
He.
Yapacak bir şey yok. Yağarsa öyle yaparız. Yap, yağmazsa işlerimize bakarız. Burası Muğla merkez. Biz Muğla merkezde oturmadığımız için, dışarıda olduğu için bizim ev böyle arada geliyoruz. Nereye gidersek toplu taşımalarla gidiyoruz arkadaşlar. Yağmur da yağdı, yağacak. İyice kapandı karşı. Şuradan karşıya geçeceğiz. Işıkların olduğu yerde. Haydi bakalım. Menteşe Kaymakamlık binasına geldik. Nüfus Müdürlüğü de bu binada. Haydi bakalım. İşimiz rast gitsin inşallah. Beklemeden hallederiz.
Nüfus müdürlüğünde işlerimizi hallettik. Önce yanlış nüfus müdürlüğüne gittik. Sonra oradan valiliğin oradaki nüfus müdürlüğüne geldik. Yeşil pasaport sadece oradan çıkıyormuş. İşlerimizi hallettik. Yağmur başladı. Şimdi alacak olduklarımız vardı. Onları aldık. Esra'nın karnı acıktı. Anne çiğ köfte ısmarlar mısın dedi. Tamam dedim çocuğum, hadi ısmarlayayım. Şimdi çiğ köfteciye gidiyoruz. Gratis'te indirim varmış yüzde yetmiş. İhtiyaçlarımızı aldık. İşte saç boyası, rolon, saç şampuanı, krem filan, saç kremi, o şekilde ihtiyaçlarımızı aldık. Yağmurda geze geze şimdi çiğ köfteciye gidiyoruz. Yeşil pasaport nasıl hallediliyor, nerelere müracaat ettik onları eve gidince anlatırım arkadaşlar. Sohbet ederiz yani. Hallettik ya bugün çok şükür. Bayağı yağdı ama yağmur. Yağmur bayağı yağdı. İndiğimizde hava çok karardı, bulutlu derken yağmur indirdi. Yağsın tek yağmurlarımız. Çiğ köftelerimiz geldi. Afiyet olsun bakalım. Acıktık. Ben acıkmadım gibiydi ama sen acıktım deyince yiyelim. Afiyet olsun, güzel görünüyor. Evet, hadi bakalım. Kazağın başına geçtim. Kazağımın örgüsü bitti. Yanlarını diktim, omuzlarını diktim. Kolunun birini diktim. Şimdi son kolu dikiyorum. Hem sohbetleyelim hem de dedim ben bunu dikeyim. Biliyorsunuz en son Esra'yla bu videoda çarşıda çiğ köfteciye gidiyorduk yağmur zamanı.
Çiğ köftelerimizi yedik. Güzel karnımızı doyurduk. Erdinç bizi almaya geldi. Ama ne yağmur. Hani çiğ köfteciden çıkıp da arabayı binene kadar nasıl yağmur? Geldik, bir de soğuktu yani. Akşamleyin soğudu iyice. Geldik eve. E bizim karnımız tok. Erdinç'e hemen bir şeyler hazırladım. Onun karnını doyurdum. Arkadan çayımız, kahvemiz. Videonun tamamını çekmek istedim. Sonra da dedim ki yakın zamanda gelecek hani pasaportumuz. O zaman dedim hem sohbet ederiz hem nerelere gittik, neler yaptık başvuru zamanında onları anlatırım diye. Biraz e, videonun tamamını çekmeyi geciktirdim. Şimdi şu örgümü dikivereyim, şu kolunu, ondan sonra pasaportu anlatayım size. Esra'cığım gel. Özellikle Esra'nın olduğu için pasaport o da olsun. Şöyle üstten dikiyorum. Ön tarafından. Tersini çevirip tersinden dikmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde kolunu ortaladım omuzuna. Böyle üstten üstten dikiyorum. Annem kızım öyle güzel oluyor dedi. Gerçekten güzel oluyor. O şekilde dikiyorum. Fıstık sen beni rahat bıraksana annem. Hı? Sen beni rahat bıraksana. Sen yünleri görünce atlıyorsun. Bu şekilde dikeceğim. Fıstıktan dikebilirsem. Dur. Hiç bakma. Hiç bakma. Ben sana yün vereyim biraz sonra oyna, tamam mı? Tamam mı kuzucuğum? Ben sana yün vereyim, onunla oyna. Zıpladı.
Ne yapıyorsun sen?
Zıplıyor.
Sabahın köründe de zaten topla koşturuyor da.
Sen heh, sen oyun yapacaksın diye senin sesini duydu ya, buradan oraya fırladı.
Bak şimdi.
Koş. Koş topla oyna. Ya da anneciğim hani dün ayırmıştık ya, az yumak vardı en üstte.
He.
Heh. Onu ver, o onunla oynar.
Nerede? Aha.
Heh.
Yünlerimiz çoğaldı. Yünümüz yok.
Anne.
Artık derken senin örgün yüzünden yünlerimiz çoğaldı. Heh, yakala çocuğum o topu iyi olduğunu. Azıcık böyle bir motif çıkmayacak şey vardı. Ördüm yarım kaldı. Dedik onu fıstık oynasın, üzerine de başka ip doladık.
Ne? Bunu da atalım. Gel sana. Gel.
Ha, onu da atabilirsin çünkü ondan var.
Ay.
Yakasını öreceğiz ya daha. Öbürkü bütün olanı verme anne.
Bak bak. Anne.
Hı. Bak böyle dikiyorum annesi. Hı.
Ha.
Bu kolunu da tamamladık mı? Tamamdır. Senin şey beraber mi örsek diyorum ya da ben başka bir şey mi başlasam Ramazan'da? Böyle sahura kadar bir şeyler örerim.
Ne varsa sen bilirsin.
Bakayım bir nelerim var. Sen gene motiflere devam edersin.
Gel. Bir, iki.
Koş. <laughs>
Ne oldu? Sabah sabah saat yedi buçuğunda ses geliyor paçı paçı pış pış.
Ha.
Bunun top oynaması.
Sabah enerjik oluyor. Sabah oynamak istiyor.
Bak. Ay iki gündür benim yatağımdan kalkmadı ya.
Evet. Sabahtan diyor ki baba ne yapıyorsunuz? Ne yapalım dedim. Ben uyandım çok oldu dedim. Kızlar uyuyor diyorum. <laughs> Kızlar uyuyor diyorum. Gülüyor. Değil mi? Ablasıyla uyuyor odasında ablasının.
Yorganı çekeceğim, çekemiyorum.
Ha.
Ayağım yorganın içine <laughs> sokuyorum, sokamıyorum.
Seni bekliyor ablası başında.
Ama bazen gece beşte, beşe kadar çalışıyorum ya, altıya kadar.
Aynen. Ama anneciğim onu bir denge.
Olan
Gel şu da var. Şimdi Ramazan'da yatmıyoruz genelde sahura kadar ya.
ne denge?
Evdeyiz. O arada çalış bak yine. Sonra sabahtan biraz uyuruz. Ramazan'da öyle iyi olur. Vallahi vakit geçiririz.
Kız nereye bakıyorsun? Gel. Gel. Topu nereye kaçırdın?
Düzgün oldu değil mi? Hı. Tamam.
Burası da olmuş.
Aha, aynen. Orayı da tamamlayıvereyim.
Bazen başımda böyle dikiliyor, bana bakıyor.
Evet. Başında nöbet tutuyor.
Olmadı sana bütün konuları anlatayım ben.
Ha. Fıstığı anlatırken iyi olur. Senin de aklında kalır.
Akşam öyle yapalım fıstık.
Ha, sen fıstığı öğret.
Sen yanımda.
Oturursun yanına. Bak bu böyle bu böyle. Değil mi? Eskiden biz de işte ders çalışırken ezber yapacağımız zaman özellikle hep ezbere dayalı ya hani bu bazı şeyler aslında ezberden çok öğrenip bilgi olarak kalmalı ama hani hepimiz öğrencilik yaptık.
Gelme.
Ezberlediğimiz çok şey oluyordu.
Hem ezber.
Hani sınavı atlatalım da diyorduk bazen.
Hmm. Hem ezber hem bilgi var.
O zaman sürekli okuyorduk. Böyle hani e, kendi kendimize anlatıyorduk. Eskiden öyleydi annem.
Şurası çok güzel.
Şimdi iki bin yirmi altı K P S S'si var biliyorsunuz arkadaşlar. Esra şimdiden kitaplarını aldı. K P S S'yi de çalışıyor. Başlayacak. Daha K P S S başladı mı?
Yok, ben sadece bir dersin bir tane konusuna başladım.
Başka sınavı da var. Onu da çalışıyor. E, üniversitesi var. Onu da çalışıyor. Hepsi bir arada. <laughs> Hepsini bir arada götürmeye çalışıyor.
Darlanıyorum. İngilizce de var.
Yok. Ha, İngilizcesi de var. Darlanmak yok çocuğum. Şansın evden okuman. En azından birçok şeyi yapabiliyorsun. Bak zamanın var.
Ama olsun da hepsi ders, bütün dersler kafamı şey yapıyor.
Öyle çocuğum da artık e, hani bizde eskiden ne diyorlardı? As <coughs> ekmek aslanın ağzında deniliyordu. Şimdi ağız kalmadı artık. Midede, bağırsakta yani. Hani ekmeği artık kazanmak o kadar zor ki. E, okuyorsun, üniversite mezunları çocuğum hep böyle şeyde birikmiş durumda. İşe girmek çok zor.
Maalesef.
Hani K P S N ya da çok yüksek olacak ki ya da mesleğin çok geçerli olacak, direkt bir yere gireceğim. Öyle de olmayınca çocuğum çok zor.
Ama da bir sürü üniversiteler var.
Devlet kapısı düşünenler için.
Bir sürü üniversite var. Gerekli, gereksiz.
Evet, evet, evet çocuğum.
Yani haddini aşmış o kadar çok var ki.
Üniversiteler çok yığılmış durumda anneciğim.
Ha bir de diğer çocuklar nereye yerleşecek? Onlar bir sürü bir sürü üniversite.
Evet. Yani en azından üniversite mezunu olunuyor ya, bazı işler mesela üniversite mezunu arıyor. O yönden hani artık hepiniz öylesiniz. Üniversiteyi bitireyim de diyorsunuz en azından. Başka branşlara da yöneliyor. Artık hani günümüzde gerçekten geçerli meslek okuyup da kendi mesleğini yapan var mı? Evet, iyi puan alan ama hani normal bölüm olan hani bitireyim de diyor. Bir şekilde üniversite mezunu olayım diyor.
Sen de.
Sen mi dikeceksin çocuğum? Sen mi dikeceksin? Senin ellerini yerim, patilerini.
Şimdi böyle tutuyor bakayım. Kız. Aha.
İpliği çektiğim zaman o hoşuna gidiyor.
Yani kızın gözünün önünde yap, o da bakmasın.
He. Ben kızım bak. <laughs> Kız seni yerim bak ha. Seni yerim. Seni yerim.
Yok bir şey ben sana. Gel gel.
Heh. Abla sen onu oynat. Benim iki dakikam kaldı. Şunu dikivereyim.
Perde kapalı. Yakaladım ben seni. Ne oldu? Annen ne yapıyor? Bak. Bırakayım da gideceğim mi?
Ha.
Ama.
Gider ki çok sever.
<laughs>
Çok sever yünlü şeyleri.
Anne.
Allah, koca bebek. Koca bebek.
Ben bunun üstünü örtüyorum gece üşüyor diye. Mavi cekette haberin var mı?
Yarın dışarılarda ne yapıyordu? Köyde kalıyordu tek başına o. Dilara teyzen Zuzu Bıdık gittiğinde bu köyde tek başına kalıyordu. Oralarda ne yapıyor? Şimdi bir araba gürültüsünden korkuyor.
Oo.
Bir gök gürültüsü şimşekten korkuyor. Bazen diyorum ki Fıstık sen köyde nasıl kaldın diyorum.
Anne.
Kuzum. Güzel çocuğum.
Bak bak.
Sen nasıl kaldın köylerde yalnız?
Allah. <laughs> Allah.
Korkmadın mı?
<laughs> Ne yaptık kız, bu ne? Allah anne. <laughs> Biz bunu oynayabiliyor muyuz?
Oynayabiliyorsunuz.
Tamam.
O sizin olsun.
Bir de bir de bir de. Dur. Bekle. Anam. Ama <laughs> patine diyecek. Dur. Çıkar. Ha, bir saniye. Bunu dolayalım, tamam mı? Ondan sonra vereceğim ben sana. Sonra istediğini yapabilirsin, tamam? Bu senin artık. Ya da dolamadan birazcık dolayalım. Şu kadar boşluk bırakayım, iple oynasın.
Oynasın oynasın.
Bak bak bak. Ama
Bak o annesinin ipinde gözü. O annesinin ipinde gözü. Onun gözü annesinin ipinde.
anne. <laughs>
He? Ablanla oyna sen.
Allah götürüyor. Ağzı, anne.
He? Uzat ablası. <laughs>
Ağzıyla almış da götürüyor.
Boğazına dikkat et çocuğum. Ben hani fıstık böyle oynuyor diye yalnız inanın ki ipi ortada bırakmıyorum arkadaşlar. Hani koparır da yutar diye korkudan bizim gözümüz önünde oynar. Sonra toparlarız.
Allah.
Heh. Bak bakalım ne yapıyor ablası.
Anne ne oldu?
<laughs>
Allah. <laughs> Ay. Aa, benim aklıma bir şey geldi.
Ya.
Bunu bunun etrafında dolayalım mı?
I-ı. O çünkü çok ince bir ip çocuğum. Onu kalın ip alacağız.
Patinajlayacağız. Dur. Bir dakika. Patinajı da ama. Dur ya. Bak. Ama bak ben buradan çekiyorum ya anne.
Git ablana yardım et. Koş. Esra'cığım bu da bitti.
Oh.
Dikmesin.
<laughs>
Şöyle şunu tersine geçireyim.
Esra kazağın dikimi bitti. Heh. Bir tane misina şiş alalım çarşıya gittiğimizde Esra. Şey yapalım. Şu boğazını lastikle örelim. Hani tığ da yapsam olur ama şimdi kolları kalın böyle lastik yaptım ya. Burasını birazcık böyle lastik kalın geçelim. Normal şişle diktim ya, artık olmaz.
Tamam, bu kadar yeter.
Hı.
Tamam mı? Olmaz.
Hı. Şurası da oldu.
Boğazına kaçıyor.
Oh, iyi oldu anneciğim.
Makas var değil mi?
Bunu var ya, yatağın altına biraz koyalım böyle basılsı yün. Bazanın altına minderle. Bazanın altına.
Allah.
Hı. Bakın arkadaşlar. Kazağımızın örmesi bitti. Tek kolunu dikince Esra giymişti, güzel oldu. Böyle bakın. Şöyle. Hı, bu oldu. Dediğim gibi şuraya da misina şiş alayım. Etrafında şöyle öreyim. Çarşıya çıktığımızda alalım annesi.
Bugün yetişirsen çıkarız.
Biraz sonra da komşuma geçeceğim. Yetişirsem çocuğum. Hem yemek hem komşuya gitmek yetişirse çarşıya çıkarız. Babanla geri döneriz. Hı, bu bitti. Komşum ameliyat oldu dizinden, menisküs ameliyat oldu. Onu geçmiş olsuna gideceğim biraz sonra. Şunları toparlayalım artık.
Açıyorum.
Bir dakika çocuğum, şunları bir toparlayayım. Şunu da koyalım. Şunu bir kaldırayım fıstıktan.
Ne yapıyor fıstık anne? Kaldırıyor mu eşyaları?
Evet.
Ha?
Fıstıktan kaçırıyorum.
Kaldırdı mı çocuğum? Bak bak.
Fıstıktan kaçırıyorum. Tamamdır. Şunu da örttüm. Heh, bir sürü yün. Şimdi gelelim Esra'nın pasaportuna. Aç bakalım anneciğim. Hayırlısıyla Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi o gün eve geldik ya, hani ben hemen anlatırım, ondan sonra video çekerim diye düşünüyorum ama kısa sürede geleceği için dedik pasaportumuz gelsin, ondan sonra dedik videoyu tamamlayalım. Bakayım anneciğim. Hayırlı olsun, sağlıklı.
İyi tamam, güzel olmuş. Ben burada kötü durur diyorum sana.
Evet. Sağlıklı güzel günlerde inşallah kullanmayı nasip etsin. Böyle gezilere gidip gelmeyi nasip etsin Allah. Esra'nın yeşil pasaportunu nasıl aldık? Nerelere gittik? Nasıl çıkarttık? Şimdi Erdiş biliyorsunuz emekli emniyet mensubu. Emniyet Müdürlüğü'nden emekli, emekli polis arkadaşlar. E haliyle devlet memurluğu olan herkes yeşil pasaport sahibi olabiliyor. Devlet o imkanı vermiş. O yönden çok şanslıyız.
E, eşlerine alabiliyor, kendisine alabiliyor. Süresiz yeşil pasaport. Ama çocukları yirmi beş yaşına kadar alabiliyor süre. Hani mesela evli değilse o da. Evli değilse çocukları yirmi beş yaşına kadar yeşil pasaport hakkını kullanabiliyor. E, Esra da yirmi bir yaşında, dedik hani yirmi beş yaşına kadar kullanması için çıkartalım. Özellikle ablasıyla abisi çok ısrar etti. Hani çıkartın Esra'nın da yeşil pasaportunu, gezmeye gidiyoruz sürekli dış ülkelere, Esra'yı da götürürüz diye onlar da teşvik etti. Vallahi çıkarttık, biz niye kendimize yıllardır çıkartmamışız onu da düşünmüyoruz. E Erdinç e, polisken sürekli çalışıyordu, bir yere gidip gelemiyorduk. E, emekli oldu, tekrar çalışıyor. Hani uzun süreli bir yere gitmediğimizden biz hiç yeşil pasaportu düşünmedik şimdiye kadar. Ama çocuklar sağ olsun, büyük kızım da damadım dediler çıkartalım. Siz de çıkartın anne baba diyorlar. Dedik artık ilk Esra'yı çıkarttık. Sonra kendimize çıkartacağız. Şimdiki zamanda olmayabilir, yakın zamanda ama e, ileriki zamanlarda ablasıyla abisiyle yurt dışı gezisi yapabilir Esra.
Yazın belki.
Onun için pasaportumuzu hazırladık. Güzel çıkmış. Kötü diyordun resmen ama güzel. Şimdi Erdinç ilk Emniyet Müdürlüğü'ne gitti. Emniyet Müdürlüğü'nden evet o birimden emekli oldu diye belgesini hazırlattı. İşte çocuğu için e, yeşil pasaport alabilir diye oradan böyle evrak hazırlattı. Evraklar artık direkt sisteme düşüyor. Nüfus Müdürlüğü'nün, İl Nüfus Müdürlüğü'nün sistemine düşüyor. Direkt oradan sisteme yüklemişler arkadaşlar. Tarama yaptırıp. Sonrasında e, biz defter bedeli ödedik. Artık hani yeşil pasaport için bir ödeme yok. Hani kırmızı pasaport gibi işte bir yıllık şu kadar, beş yıllık şu kadar ödeme para yok yeşil pasaportta. Sadece yeşil pasaportta defter bedeli ödüyorsunuz arkadaşlar. Gittik biz P T T'den ödedik. Hani bu vergi dairesinin içinden ödenen vezneler de var. Ondan da ödeyebiliyorsunuz. Devlet bankalarından ödeyebiliyorsunuz. P T T'den de ödeyebiliyorsunuz. Biz hemen P T T'den ödedik. O da kaç para?
Aynen.
bin üç yüz elli altı mı? Öyle bir şeydi.
elli bir miydi? elli miydi?
elli bir miydi?
Öyle bir şey.
elli altı mıydı? Öyle bir şey. bin üç yüz elli küsur.
Çok farklı. Aynen, çok bir şey değil.
Onu ödedik. Onun bile hani evrağını götürmüyorsunuz. O da sisteme düşüyor. Hiçbir evrak taşımıyorsunuz.
Normalde biz orada ev, evra almıştık aynen.
Evet. Aynen evrağı aldık ama hiç gerekli değil, sisteme düşüyor dediler.
<clears throat> Ha?
Sonrasında il, e, il nüfus müdürlüğüne gittik. Biz ilk önce ilçeye gitmişiz. Hani bütün işlemleri oradan önce yaptırıyoruz ve bizim dalgınlığımıza geldi. Sonra bağlı bulunduğunuz il nüfus müdürlüklerine gidiyorsunuz.
İyi.
Bir adet fotoğraf, biyometrik fotoğrafla birlikte gidiyorsunuz.
Yeni çıkmış olması.
Yeni çıkmış, son altı ay içinde çekilmiş olması lazım.
Aynen.
Ve şimdi kendiniz için giderseniz tamam, hiçbir gerekçe yok. Ama Esra babadan yeşil pasaport alacağı için babasının buradan gelince ya ıslak imzası olması lazım ya da dedim ki ben e, sürekli Milas'ta gündüz dedim gelme şansı yok.
Onayı.
O zaman gidecek nüfus müdürlüğüne muvaffakat belgesi.
Evet.
Yani evet benim kızım benim hakkımdan yararlanabilir diye muvaffakat belgesi çıkartması lazım dedi.
Aynen.
Milas'tan onu da çıkarttı Erdinç gün içinde. O da sisteme düştü. Biz nüfus müdürlüğüne gittiğimizde bütün evraklar sisteme düşmüştü. Gittik. Esra sadece nüfus cüzdanı ile birlikte verilen izinlerle birlikte imzasını attı.
İmza attı.
E, parmak işte okutuluyor.
Okutuluyor.
Tamam dediler. beş günle işte yedi gün olur, on gün olur arasına gelir dediler.
Aynen.
Bizim pasaportumuz beşinci günde geldi. O kadar çabuk geldik arkadaşlar. Bu şekilde yani e, alım aşaması böyle. Hani e, babadan aldığı için kolay. E, bizim daha kolay Erdinç'le beraber almamız hani eş durumundan.
Ki onların daha süreli mi?
Evet, süresiz.
Süresiz mesela.
Aynen bizim süresiz ama Esra artık yirmi beş yaşına kadar inşallah sağlıkla kullanır. Değil mi annem? Nasıl bir heyecan var mı ileride nerelere giderim, ne olur diye?
Hiç bilmiyorum. Baksana şuraya T C yazmışlar.
Evet. Çok güzel.
Şurada da silik silik yazıyorlar.
Çok güzel çocuğum.
Bir de vize istemiyor ya.
Evet, evet. Yeşil pasaportun işte e, güzelliği bu. Çok şükür. Hani o yönden e, babamız devlet memurluğundan emekli olduğu için işte kolaylık. Yoksa yeşil pasaport herkese verilmiyor çocuğum. Devlet memuru olmayanlar kırmızı pasaportla gidiyor. O yönden şanslısınız. İyi olacak ve inşallah sen de böyle bir devlet dairesine ileride Allah nasip ederse bak bu imkanın ileride de sürer çocuğum. Hani teşvik olur bak sana da. Ne güzel imkanlar değil mi? Yani Esra biz de çıkartalım. Sen yirmi beş yaşını doldurmadan önce, Esra yirmi beş yaşını doldurmadan önce biz de çıkartalım, belli mi olur? Babanın böyle beş altı gün izni olan bir tatil olur, bir şey olur.
Neden o? Kurban Bayramı.
Beraber, ha? Beraber belki yurt dışına hep bir gittiğimiz olur, belli mi olur? Biz de çıkartalım arkadaşlar Erdinç'le.
Size, size bağlı o. Çıkartın tabii.
Ha, yirmi beş yaşını sen de doldurmadan gideriz inşallah. Vallahi belli mi olur? Ablanla abin de gelir. Hep bir böyle bir yurt dışı ailecek gezimiz de olur ileriki günlerde, belli mi olur? Zamanla. Hemen olmaz da çünkü Erdinç çalıştığı için zamanla. İnşallah onu da görürüz. Rabbim gösterir.
Şurası çok güzel olmuş.
Evet.
Şurada şey yapmışlar. Bak.
Evet. Çok güzel anneciğim.
Şuraya baskılamışlar. Arkasında da şöyle gözüküyor. Böyle yaptığın zaman görünüyor.
Aynen.
Bu şekilde de videomuzu kapatalım. Yeşil pasaportumuzu da aldık. Nasıl aldığımızda böyle kısaca ve kazamızı da diktik. Kazamız da bitti bugün. İşlemlerimizi hallettik. Bu şekilde bir videomuz olsun bugün. Her zaman gibi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.